Selamünaleyküm hocam. Annemin size bir sorusu olacak. Annem dışarıda bazenleri para buluyor, bazen alıyor, bazen almıyormuş. Aldığı zaman bizim evde sadaka kutusu var. Sadaka kutusuna atıyormuş. Kaybeden kişinin sadakası diye. Acaba bu yaptığı doğru mu?
Evet.
Şimdi yani bunun adına hani yitiyi bulduk, ilan etmemiz, duyurmamız icap eder. Sanırım o miktarda, o meblağda büyük bir para değil. Bu sefer onu biz o yardım kumbaramıza atıyoruz.
Sadaka kutusu
Sadaka kutusuna onunla birlikte gerektiği yerlere veriyoruz demek istiyor. Doğrudur. Doğrusunu yapıyor.
uygundur diyorsunuz.
Uygundur. Evet efendim.
Peki.
Evet.
Devam, bir başka video soru daha var. İzleyelim, görelim.
Hocam size bir sorum olacak. 17 yaşındayım. Namaz kılmıyorum. Kılmadığım namazın kazasını kılmalı mıyım? İkinci sorum, kıyamet alametleri nelerdir? Teşekkür ederim.
Evet. İki sorusu var izleyicimizin. 17 yaşında.
Güzel oğlumuz, ya bu kadar güzel bir oğlumuza namaz kılmıyorum sözünü ben yakıştıramadım. Güzel oğlumuz, güzel oğlumuz gel namaz kılmıyorum deme de Rabbim beni huzuruna kabul etmiyor mu acaba? Ben niye namaz kılmıyorum?
Allah korusun. Allah korusun.
Milyonlar böyle namaz kılarken, vaktini geçirmiyorken bana Allah böyle kaş verdi, göz verdi, bitmez tükenmez nimetler verdi. Ben niye namaz kılmıyorum? Acaba Rabbim beni huzuruna kabul etmiyor mu? Sevgili oğlumuz böyle demeli. Elbette kazada etmeliyiz. Kaza etmenin yanında artı bir şey daha gerekiyor. Tevbe etmeli, istiğfar etmeli, af dilemeliyiz. Ya Rabbi bu hatamdan dolayı. Yani Rabbimiz bir ayetinde ne buyuruyor Kur'an'da? Ricalun la tulhihim ticaretun ve la bey'un an zikrillah. Allah'ın bazı kulları var ki ne ticaretleri ne alavereleri Allah'ı anmaktan, namaz kılmaktan, zekat vermekten alıkoyamaz, alıkoymaz.
Alıkoymaz.
Yani demek ticaretim, memuriyetim, işim, gücüm, yani birinci planda namazımı kılmak, Allah'a kulluk etmek, o görevimi yapmak.
Namaz.
Evet.
Hocam benzer bir soru daha var. Kıyamet alametleri soruldu. Ona biraz sonra bakalım, tekrar dönelim ama namazla ilgili olduğu için soralım. Tunahan Bey soruyor Instagram'dan. Hocam ben namazımı bir tam kılıyorum, bir hiç kılmıyorum.
Omuzlarımda nedense yük varmış gibi hissediyorum. Namaz kılarken diyor özellikle. Ne yapmam gerekir? Babam öldü. Tüm sorumluluklar vesaire bana kaldı. Çevremde de sorup danışabileceğim kimse yok. Bana bir yol gösterir misiniz?
Rabbimiz bakın estağfurullah feveylün lil musallin ellezine hum an salatihim sahun. Namazlarını bazen kılıp bazen kılmayan, kılınca huzur, kılmayınca ızdırap duymayanlara yazıklar olsun. Veil, cehennem var onlara.
Allah korusun.
Allah böyle söylüyor ya. Bazen kılıp bazen hiç kılmayan cehennemin kapısına bir kısım insanlar gelmiş toplanmış. Melekler diyor ki مَا سَلَكَكُمْ ف۪ي sakar. Ne oldu da buraya toplandınız? Kalu lem neku minel musallin. Biz namaz kılmazdık. Ve lem neku nut'imul miskin. Fakirleri de doyurmazdık. Ve kunna nukezzibu bi yevmiddin. Ya gidip de gelen mi var? Hele yaşa ya. Der idik. Hatta etanel yakin. Bizim hayalimizde ölüm bu kadar yakın değildi ama bir de baktık ki ölüm geliverdi. Fema tenfe'uhum şefaatü şafiyen. Böylelerine kimin şefaati fayda verecekmiş? Fema lehum anit tezkireti mu'ridin. Ne oluyor da Allah öğüdünden yüz çeviriyorsunuz? Keennehum humurun müstenfireh ferrat min kasvereh. Arslandan ürküp de kaçan merkepler gibi. Allah Allah ya.
Allah Allah.
Allah böyle söyler mi ya? Arslandan ürküp de kaçan merkepler gibi. Ne oluyor da Allah öğüdünden yüz çeviriyorsunuz? Nush ile yola gelmeyeni etmeli tekdir. Tekdir ile uslanmayanın hakkı kötektir.
Evet.
Yani Rabbimizin affı var, lütfu var. Buyur kulum cennete diyor. Namaza Allah'ın ihtiyacı yok.
Bizim ihtiyacımız var.
Bizim ihtiyacımız var ya.
Amenna.
Bizim ihtiyacımız var.
Diğer meşgaleler o işin bahanesi oluyor. İşte üzerimde sorumluluk var, her şeyle ben ilgileniyorum, yoğunum, işlerim çok, zaman ayıramıyorum. Ya da namaz kılarken işte bir yorgunluk, ağırlık hissediyorum. Bunların hepsi bizim nefsimizin ürettiği, türettiği bahaneler değil mi hocam?
Ay ne güzel söylediniz. Nefsimizden, şeytandan gelen şeylerdir bunlar yani.
Vesveseler.
Öyle.
Onları şöyle bir atmak lazım.
Halbuki Rabbimizin huzuruna girsek, o zaman huzur bulacağız.
Devam.
O yükler, o sırtındaki yükler gidecek. O psikoloji rahatlayacak. Rabbimin huzuruna geldim.
İşleri yolunda gidecek.
Adeta nasıl ki böyle bir şeylere bulaşmış üzerine o insan banyo yapınca temizlenir, dinlenir, rahatlar.
Allah'ın izniyle.
Bayılan insana su serpilir. Niye? Oksijen.
Evet.
Oksijen. Namaz sanki öyledir ya. Namaz.
Maddi manevi huzura erecek insan.
Ruh banyosu.
Ruh banyosu.
Ruh banyosudur ya.
İnşallah.
Evet.
İşte namazı da öyle kılmak lazım ama hocam, değil mi? Yani huşu ile. O huzuru yakalamak için huşu ile kılmak icap ediyor.
Ya tabii bakın hani sevgili peygamberimize birisi geliyor da gelendeki bedevi. Ben diyor ya Resulallah fazla belleme kabiliyetim yok. Yani bana uzun uzun şeyler söyleme diyor. Yani bana az, öz, veciz bir şey söyle, ben de onunla mutlu olayım. Yani bana bir mutluluk reçetesi yaz. Efendimizin cevabı. Kıldığın namazı ömrünün son namazıymış gibi kıl. İnsanların ellerindekine göz dikme. 3. Sonunda özür dileyeceğin, pişman olacağın şeyi yapma.
İş yapma. Yap.
İşte mutluluk reçetesi. Evet.
Namazı.
Kıldığımız namazı, gelin bu laf değil, böyle bir düşünelim. Yani bu namazı son namazım. Bundan sonra öleceğim, Rabbimin huzuruna gideceğim. Bir böyle düşün bakalım ya.
O namazı nasıl kılarsın? Evet.
Bir eline kağıdı, kalemi al, bir vasiyetname yaz bakayım yani. He? Biz bunların lafını ediyoruz da yap bir yap ya.
Yazabiliyorsan.
Ha? Gerçekten yap. Yani çocuklarım, size vasiyetlerim şunlardır de bir bakayım hani bunu gerçekten de bunu ve hakikaten yani gelin mezarlığa gidelim de Muhsin Bey mezarlık defteri üzerinde şöyle bir inceleme yapalım. Genç mezarı mı fazla, yaşlı mezarı mı fazla? Bize öyle geliyor ki yaşlanan ölür. Hayır, yaşlanan değil, eceli gelen ölür. Kimin eceli gelir? Rabbimiz nasıl belirlediyse onun eceli gelir.
Allah var. Amenna hocam. Amenna.
Evet efendim.
Peki, teşekkür ediyoruz hocam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.